Merhaba. Bugün Brawl Stars oynuyorum.
Evet. Ateş yanıma gel de oyna. Bak sesini duymuyorlar.
Sen gel.
Ben yalnız saldırıyorum.
Biraz yüksek sesle bağır. Biz biraz yüksek sesle konuş. Hı.
Ay.
Arkadaşlar.
Evet, bugün abla bugün Ate, e, bugün Brawl Stars oynuyoruz.
Hı hı.
Başlıyoruz. Bu Brawl Stars ikinci video.
Hı hı.
Knockout'ı beşe beş. Evet.
Normal maç gibi.
Frank'i, evet. Ben Jessie'yim. Well, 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 put my hands.
Oha.
Ben hemen gittim.
Yok artık.
Ateş, ben hemen gittim.
Ben de. As.
Bunlarda Nita var, Colt var. Bir tane Rita, Rita'ya benzer bir robot var. Bir tane, iki tane de El Primo var.
As. Sen de bir takımdan mısın?
Hayır. İkimiz aynı takımdayız ya.
Evet.
Ben Jessie'yim. Keşke Jessie seçmeseydim. El Primo seçseydim. Ve bu arada Ateş e, büyüklük de olabiliyor.
İkisinin yirmi bin çandalı var.
Bak gördün mü?
Hı hı.
Karakterler kocaman.
Ve çandalı artmış bayağı, görüyor musun?
Evet.
Nasıl büyütüyorlar?
O, oynadıkça. Turu kaybettin. Bir dahakine Jessie'yi seçmeyeceğim.
Normal maçta da büyüyor mu? Niye gittim ben?
Ben de, ben de hızlıca gittim. Sen gitmedin.
Benim yirmi bin gibi bir canım var.
Ben seni izliyorum. Ateş bak senin de boyutun artmış.
Evet. On bin vuruyorum.
Tek sen kaldın Ateş. Nita kaldı. Oraya gitme, oraya gitme. Ateş Nita'yı bul.
altmış bin filan canım var.
Nita'yı bul.
altmış bin mi ne canım var.
Tamam. Aha orada, orada. Yok et, yok et. Önünde.
Canım çok fazla.
Ayısı geldi bir de.
Canım çok fazla.
Turu kazandı. Evet.
altmış bin can ne?
Ben saklanacağım.
Değil mi?
Ateş hayır sen saklanma, sen saklan.
Hepimizi belli ettim ben.
Ben gittim ama robot kurdum bir tane.
Ya.
Sen kaldın. Robotum. Robotumu yok etti. Ateş özel saldırım var.
Hayır.
Ben Jesse'yi seçmeyeceğim. El Primo'yu seçtim ya.
El Primo güçlü bayağı var yani Frank gibi.
Hayır, ben onu güçlendirdiğim için. Ha, devam desene Ateş, neden devam demiyorsun?
altmış bin hasar vermişim.
Ben
Kız.
El Primo.
Ben şöyle lev A Ender ya bu çıkıp duruyor.
El Primo'yla üç alacaktım da alamadım. Olsun olsun, X P de önemli bak.
Hı hı.
Knockout tekrar.
Onun o büyüyünce altmış bin canım oluyor. Çok zor yani değil mi?
Hı hı.
Ölmesi Max'ken.
Evet. Hadi hadi ya.
Tamam.
Oyuncular bulsun, çıkış deme çıkış deme. Ha, bulundu.
Boya savaşları geri döndü bir de.
Ateş. Oo, Edgar var, güçlüyüz. Sen iki tane Frank var. Sen bizim takımdasın. Bak senin yanındayım.
Dur, ben şurada büyümeyi bekleyeceğim.
Ben direkt gittim.
Aha büyüdüm bir kere. Büyüd. Aha büyüdüm tekrar.
Biri ölürse onun puanını sana geliyor Ateş. Birinin büyüme puanı sana geliyor. Yani biri mesela yok oldu diyelim, onun büyüme puanı sana geliyor. Ateş tek sensin, bir tane kaldı. Yok etsene şunları. Çok, çok canım var zaten. Ayısını çağırdı, onu yok et.
Değil mi?
Ateş neden ayısını yok etmiyorsun?
Ayısına hasar veremedim çok. Çok güçlü.
Ateş oynamıyorsun çünkü izledim. Ayılar birbirini yok etti.
Evet. Öl Hadi öldürmeyin. Hayır.
Hadi hadi. Hadi kazan. Hadi kazan.
Sana güveniyoruz Nita.
Bu arada bir şey diyeceğim. İkisi de ikisi de bu çok şey ha.
Ne?
Kaçkan. Kaçıyorlar hep. Baksana şuna.
Abi her yer yeşille dolu. Değil mi?
Topu kaybettim.
Hayır. Ay.
Ah ya.
Ben şurada büyüme puanı bekleyeceğim.
Edgar da öyle duruyor.
Ama güçlü.
Aha geldi. Birimiz yok olduğunda herkese geliyor sayılır. Edgar bile çok iyi ya. Baksana zıplıyor.
Hı hı.
El Primo gibi.
Yok ettiler beni. Hadi yaparsın. Üç büyüme puanın var. Saldın abla. Yok Edgar kalacak tek. Senin de tunun büyüme puanı. El Primo. El Primo. Sana abla bayağı bir canım var, elli binine yani. Şu bu
Ah ya.
maçta öne çıkan var.
Hiçbirisi iyi değilmiş ama ben en çok iyileşme. Yani iki, iki kere öldüm ama bir kişi öldürebilmişim. Yok edebilmişim.
Ben bir, ben de iki.
Oo, yıldız oyuncu. En son kalan e, ayı vardı ya.
Hı hı.
O çok sekiz kişi yok etmiş. Ya ne bekliyorsun Allah aşkına?
Hı.
O zaman bunu oynamayalım ya. Neye oynayalım?
Hı.
Hesaplaşma oynayalım.
Hesaplaşma.
Ya da elmas kapmaca, onun gibi bir şey.
Taş madeni.
Olsun.
Çak patatesi.
Neyi seçtin?
Altın parçası. Hesaplaşma olsun.
Çift.
Son dörtlü.
Allah.
Bundan sonra en çok kupaya sahip olan açsın takımı.
Ateş ya. Boşver. Tak, takımla bir alakası yok. Takım gerekli değil.
Hep burada dur. Maçta bir kişi kalan. Tamam mı?
Hayır, bir kişi değil. Takım.
Tamam. Bir takım kalan.
Ateş.
Hayır.
Ateş yardım et.
Dur gel, gelmemi bekle.
Ben
on saniye geliyorum.
ama gözükecek yerimiz. Belli olsak neyse.
Hadi biri geliyor zaten.
Zehirli gaz. Canını maxla. Ben de doğacağım. Yanlış yerim belli oldu. Dur.
Hadi.
Hadi hadi.
Ay ya, olsun, üçüncü olduk.
Hı hı.
En çok hasarı ben ama en çok alaşağı sen yapmışsın. Alaşağı ne demek hiç bilmiyorum. Tekrar oyna.
Galiba en çok saniye yaşayan. Değil mi?
Herhalde. Of yandık. Boğaz var. Şey var. Brock var. Oo. Poz var. Emz. Buz var. Emz var.
Bas bas.
Brock var. Boğaz. Olsun, ben buz diye okuyacağım. Buz gibi adı var. <gasps>
Abla benim yanımda dur. Bir tane yük topla. Yalnız yük toplarsan adın şeyin gözüküyor, yükün gözükebiliyor. Anladın mı?
Gel ya, asabisini korkak mıyız? Çalılıkların içinde birinin olduğunu. Ay ay ay. Emz gel lan buraya.
Senin, sen çalılıklarda duraş, ben bakıyorum.
Ya Ateş. Niye gelmiyorsun yardıma?
Şimdi yük fır yapma. Hayır.
Dur dur geliyorum geliyorum bekle.
Dur, dur, dur. Tamam, yükünü topladık. Canım full. Direkt mega saldırı yapalım. Mega.
Onu ben öldürdüm.
Hesaplaşma.
Aha şurada.
Hesaplaşma, hesaplaşma. Ben başa halledeceğim. Bas gel bas. Gel bas. Gel ve ve
Ölme ölme.
Oğlum sen hiç onu ölme. Sen kazan.
Başardık.
Olsun, ikinci olduk yine de.
Hı hı. En azından kupa kazandık yedi. Güzel. Beş savaş kazandık.
Tekrar oynayalım mı?
Hı hı, tekrar oynayalım.
Yeter o ya da oynamayalım dur.
Tamam.
Kupalara ne kadar ne kadar şey biriktirmişiz.
Aa, e, Star hediyesi geldi ve ne geliyor?
Ha! İki şey açtım dur.
Arkadaşlar yorumlarda söyleyin ne gelecek, sen de bakma.
Bir dakika.
Ne geldi? Ne geldi abla biliyor musun?
Bilmiyorum.
Güzel bir şey gelmiştir inşallah.
Jackie'yi alayım mı Ateş? Dört elmasa.
Alabilirsin.
Şimdi açacağım Jackie'yi.
Yalnız
Altı, altı elmasım kaldı. Zaten düzgün elmas biriktiremiyoruz.
ben altı yüz doksan dokuz yapacağım. Ve o
Barley. Barley açacağım.
en çok istediğim karakter arkadaşlar Draco.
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 Draco diye okunuyor.
Hı.
Sen Kit'i seviyordun da.
Kitty güçlü değil.
Jackie'ye bakacağım.
O kadar. Dynamike, Dynamike.
Ateş, sıradaki yüz altmış e, krediye şey açacağım. Barley'i. Sende olmayan bir karakter. Aslında biliyor musun? Hep aynı karakteri kullan. Oha işte. Aman tanrım, üç tane şey var. Oo, bu yuvarlak.
Evet. Hadi. Topla. Dur, kim vurdu? Kim vurdu? Kim vurdu? Kim vurduya girdim.
Ay benim şeyim vardı, dur.
Neyi?
Özel saldırın, kaç kaç.
Dur.
Can dolduracağım. Dur geliyorum.
Ben size çenemi dolduracağım. Dört tane yüküm var.
Aa orada.
Aa, kalkan, doğuş kalkanı.
Ya direkt gittim, kaç. Ya ben bunun özel saldırısını bir türlü kullanamadım ya.
Hmm. Özel saldırısı kendisine çekiyor galiba. Ben öyle hatırlıyorum. Bir tane
Tamam, son bir el oynayalım.
Değil mi? Bu elden sonra videoyu kapatalım.
Tamam. O güçlü abi galiba kendisine çekiyor biraz.
Aha. Nasıl karakterler var böyle.
Doğma kalkanımız gözüküyor arkadaşlar.
Bu arada ben yuvarlak şekilde vuruyorum.
Senin yanına geliyorum, tek başına gitme.
Ya bunun canı çok az ya. Ben bunu saklamam lazım. Ya
Ya.
yapacak bir şey yok.
Onun bir o deneye bas, bir deneye. Onu dene.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yeni videolardan haberdar olmak için like atıp abone olmayı unutmayın.
Du, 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 du.
Bay bay.
Bay bay, kendinize iyi bakın.